Avrupada futbolcu oluyorum üçüncü gün. Bugün siz arka planda maç sonrası off günümde neler yaptığımı izlerken Avrupa'ya nasıl geldiğim ve iki sezondur burada neler yaptığımdan bahsedeceğim. iki bin yirmi üç yılında Avrupa'dan birçok takımla deneme antrenmanlarına katılmak için mail yoluyla iletişime geçtim. Dönüş yapan takımların hepsi Avrupa'ya kendi imkanlarımla gelebilirsem antrenmanlara katılabileceğimi söyledi. Ben de maddi imkanlarımın kısıtlı olduğu bir dönemde maddi olarak çok zorlanmadan Avrupa'ya nasıl giderim diye düşünmeye başladım. Ve bir üniversite öğrencisi olarak cevabı Erasmus programında buldum. Bu şekilde Macaristan'a geldim. Türkiye'den ayrılmadan önceki son altı ayımda ağır bir sakatlık sebebiyle hiç futbol oynamamıştım ve antrenmansızdım. Fiziksel olarak hazır olmamama rağmen bir ikincilik takımının deneme antrenmanlarında hocaları etkiledim ve olumlu yanıt aldım. Fiziksel yeterliliğim yüzünden bir sonraki sezon için ön protokol imzalayıp dördüncü ligdeki bir kardeş kulübe kiralandım. Lisansım kışın çıktığı için bu takımla yarım sezon oynadım. Güzel bir performansla sezonu kapattım ancak sezon sonunda ikinci ligdeki anlaştığım takım üçüncü lige düşmüştü. Macaristan üçüncü liginde yabancıların oynaması mümkün olmadığı için kontratım iptal oldu. Son sezonu geçirdiğim dördüncü lig takımı bana güzel bir teklif yaptı ve okuluma sponsor olacağını, ayrıyetten de aylık bir maaş ödemesi yapacağını söyledi. Bu teklifle birlikte burada kalma kararı aldım ve çok güzel bir sezon geçirip Hırvatistan'a transfer oldum. Hırvatistan'a gidiş hikayemi de bir sonraki videoya sakladım. Sonraki gün görüşürüz.